Merhaba arkadaşlar. Bugün yirmi iki Mayıs iki bin yirmi iki. Sıcaklık yirmi bir yirmi iki derece civarında. Bugün sizlerle beraber arı böleceğiz inşallah. Arılarımızı çoğaltmayı planlıyoruz. Arıyı bölerek çoğaltacağız. Hazırlığımızı yaptık. Bir tane boş kovanımız var. Evet, boş kovanımız. Temizliğini yaptık. Bu arımızı böleceğiz. Arılarımızı arılıktan başka bir yere götürmeyeceksek arkadaşlar, eğer uygunsa, boş yer varsa hemen kenarına bölüp öbür kovanda bir yana alarak arı kaybını önleyebiliriz. Evet, arımızı nasıl böleceğiz? Uygulamalı olarak şimdi aktaralım sizlere. Maskemi de giyeyim. Arılarımız maşallah çok güzel oldu. Kıştan çıkanların hepsi de büyüdü, katlı oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım, biz bölelim diyoruz ama arımız kendisi oğula yöneldi mi, yönelmedi mi? O da önemli. Burada kekimiz var. Keki de alalım. Şerbet vermişim dün. Buraya böleceğiz. Sıkıntı yok. Evet, şerbet. Onu da buraya silkeliyorum. iki, dört, altı, sekiz, on çıtalık arımız. altıya dört böleceğim. Kraliçenin olduğu yere altı bırakacağım. Böldüğüm yeri dört olarak böleceğim. Arılarımızı bölerek kendimiz çoğaltabiliriz. Kraliçe üretebiliriz. Hemen son çıtaya bir bakayım nasıl durum. Yumurta var mı? Evet, her taraf yumurta olmuş, kapatmış. Hiç bir sıkıntı gözükmüyor. Buraya da günlük yumurta atmış. Mutlaka öbür tarafa günlük yumurtalı çıta vermeliyiz. Kapalı gözlü vermeliyiz ki ana var mı bakalım tek tek. Ondan sonra burada göremiyorum kraliçeyi. Gene de bir dikkatlice bakalım. Olmazsa da beş beş bölerim. Evet, bunu buraya bırakayım. Bakalım nasıl olacak.
Arılarımız sakindir ama yine de duman verelim. Hafiften zaten bir rüzgar esiyor. İnşallah kraliçeyi hemen buluruz. Evet, buralara da günlük atmış. Burada olma ihtimali var. Kraliçenin gözükmüyor. Buraya bakıyorum. Buraya da günlükleri atmış ama kraliçe burada da gözükmüyor. Bunu da koydum arkadaşlar. Henüz kraliçe arıyoruz. Kraliçemizi bulacağız. Neden kraliçemizi bulacağız? Çünkü birini on altı çıta ayıracağım, birini dört çıta. Kuvvetli olan yerde kraliçeyi bırakacağım. Evet, burada da hep günlükler var. Larvalar var. Ama kraliçeyi hala göremedik. Burası da aynı, hep günlüklü, larvalı. Maşallah. Hafiften dumanımızı verelim. Evet, bu çıta bu kovana ait değilmiş. Büyük olmuş. Herhalde kesememişiz, uygun değil. Bakalım inşallah buradadır kraliçe. Aa, evet. Ana memesi zannettik, değilmiş. Erkek gözleriymiş. Bunlar da erkek gözleri. Kapalı gözlü. Bu tarafa da bakayım. Hala kraliçeyi göremedik. Bu yana aktarayım ya, oraya koyup durmayayım. Bu oluyor mu acaba buraya? Bu büyüktü biraz. Orada büyük olan burada büyük. Evet, doğru. Bunu biraz keseceğiz. Çıta biraz büyük olmuş. Hadi burada ol kraliçem.
Şuraya bakalım, burada ana memesi mi var? Yok, ana memesi değil. Evet, zaten iki üç de kapalı gözlü bırakacağım. Bunu o yana bırakayım. Kapalı gözlü çıtamız. Kraliçeyi burada da göremedik. Koyuyorum bunu. Yanaştırayım. Bu burada kalacak. Evet, devam. Evet, burada kapalı gözlüler var. Larvalar var. Çok güzel polen taşımış maşallah. Polen olmadan arıların üremesi, çoğalması mümkün değildir. Polen başladığı zaman arılarımız çoğalır arkadaşlar. Evet, burası da aynen polen. Evet, bunu da şuraya koyayım bakalım durum nedir, göremedik kraliçeyi. Maşallah polen durumu çok güzel. Bu polenin birini öbür tarafa koyayım, biri burada kalsın. Paylaştırmış olalım. Kraliçeyi bulamazsam beş beş ayıracağım arkadaşlar. Yani kraliçe mutlaka var, günlükler var. Ama göreceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Bunu da koydum. Üç tane çıtamız kaldı. Bakıyorum. Çok güzel günlükler var. Larvalar var. Çıkan gözlerden arılar var. Evet, kraliçemiz burada arkadaşlar. Bakın parmağımın ucuna. Geçen senenin kraliçesi. Evet. Kraliçemizi bulduk. Çok sıkıntı yok. Kraliçe burada kalacak. İyi.
İki tane kapalı verdim. Üç tane de açık verdim. Beş. Açıkların bir kısmı burada kalsın diye düşünüyorum. Bakayım şunun durumu nasıl. Hep günlüklü, bunu burada bırakıyorum. Devam ediyorum. Kraliçemiz burada. Evet, burada da günlükler var, larvalar var. Çok güzel kapalı. Evet, burayı da kapalı, tümden kapatmış. Şuna bakayım. iki, dört, beş. dört çıta ayırmak istiyorum. Bu da bu yanda kalsın arkadaşlar. Bunu da bu yana ayırdım. Buna basın bakalım. Yerini belirlerim şimdi. Şu nasılmış bakıyorum. Evet, burada günlükler var. Larvalar var. Bir tane günlük ayırmak istiyorum. Ondan dolayı şey yaptım. iki, dört. Şu polenli de kalsın. Bir tane de günlüklü ayıracağım arkadaşlar buraya. Şu nasılmış bakayım. Evet, çok polenli. Buna gerek yok. Bir tanesi burada kalacak. Evet. Bunu buraya ayırdım. Beşer çıta beşer çıta ayırdım arkadaşlar. Şu zor çıtayı buraya ayırdım. Bakalım. Bunu kesebilecek miyim? Deneriz bakalım. Kıymetli arkadaşlarım, hemen birer tane köpük getiriyorum. Arı bölme işlemimizi tamamlayacağız. on çıtalık bir arımızdı. beş beş ayırdık. Arıların diğer kovanda boşaltmasını engellemek için şöyle bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar. Kraliçemiz buradaydı. Devam ediyorum. Bunu da sıkıştırayım.
Şunu en sona doğru alacağım. Günlük. Evet, şuraya alacağım. O da buraya aldım. Evet, beşer çıta ayırdım. Hayırlı olsun. Arıların geri dönmelerini engellemek için arkadaşlar, burada çivi varmış. Sıkıştırayım. Evet, şimdi oldu. Şöyle bir sistem yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da kapatıyorum. Bu arımızı bu tarafa alıyorum. Asıl arının yeri ortada kaldığı için çok büyük kayıp olmayacaktır. Arılarımızı bölerek çoğaltabiliriz. Kraliçe üretebiliriz. Şimdi bu yumurtalardan, günlük larvalardan kraliçe için e, kraliçe memeleri örecektir arılarımız. üç günlükten örerse kraliçe on altı gün sonra çıkar. Evet. on üç gün sonra buradan bir tane kraliçe inşallah çıkacak. Kraliçemizin güçlü, kuvvetli olması için, büyük olması için ana memeleri kapanıncaya kadar mutlaka şerbetle arılarımızı besleyelim. Evet, Burdur Arıcılık herkese selam söyler. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, arılarla kalın.